And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu kişilerle Survival Games oynuyoruz. Dur şöyle <laughs> tersten başlatayım da. Hep düz başlıyorum gençler, bir kere de tersten başlayalım. Yeni skin, yes. Neyse bu arada e, Canberk Texture Pack'indeyim. Nedense onu da söylemek isterim. E, beni desteklemek için de like ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Ortaya da almadan direkt buradan gittim abi. Bakalım şansımızın eseri neler olacak. E, şöyle bakalım abi şuradaki chest'e. Ha, ha, tamamdır abi. Gelenleri doğrayabiliriz şimdi. E, neyse şöyle bir gidelim. Arkadaşın inşallah taş kılıcı falan yoktur. Direkt tirtulara gireceğim çünkü kılıcım var. E, arkadaşın taş kılıcı var gibi. E, bizim tangaya Tonga'ya getirebilir yani. Tanga dedim ama. Dur lan, ben bu adamı keserim arkadan gidip de. Ha, adam gitti de orada shift bastı. Tamam gençler, sorun yok. Ee, iyi, bunlar çıkması iyi oldu. E, neredeyse full iron'ız. E, bir kafalığımız eksik. Tamam, G G. Ee, iyi. <laughs> Neden ben G G dedim ya? Bunları yakmayacağım gençler. Şöyle şunun kenarını yakayım. E, çünkü daha az gidiyormuş gençler. E, onu öğrendim. E, şunu şöyle alıp şunu atıp. Gençler gitmemiş ha burada, tam. Neyse bayağı da bir F N S'imiz oldu ama yemeğimiz yok. Şuraya bakalım, adam yemekleri almamış olabilir dedim. Aynen abi, adam yemekleri almamış. Ben botu niye aldım? Neyse şu botu şuraya koyalım. Belki bot kill çıkar şansımıza, sorun olmaz. Ee, bugün konum arkadaşlar, Canberk'ten texture pack istedim. <laughs> Nedense bir sürü texture pack'im olmasına rağmen yine Canberk'ten bir tane istedim. Bakalım o da yapacak mı bilmiyorum. Attım mesajı ama. Lan. Şöyle be Allah'ım yarabbim. Dur lan. Ha, tamam. Tüyü almadık diyecektim de almışız. Neyse şuraya bir gidelim. Gidelim. Adamı da zar zor son anda kestik. Adam arkasına döndü ama vuramadı. Ee, gençler onun yerine şöyle yapıp nedense şu oku da şuraya alacağım. Ee, chest'e koyarken sıkıntı olmasın. Yani chest'e koymayalım. Hop şöyle falso alalım top gibi. <laughs> Ben ya. Evet tamam. Chest'ten işimize yarayan şeyler de çıktı. Şuradan hemen bir tane Iron Sword'umuzu yapalım gençler. Ee, şunları da atalım. Aynen. Hop kaç. Alma onları. Şunu şöyle alalım. Gapple'ı da şöyle alacağım. Şunu da alayım ya. Neden? <laughs> <laughs> Ben amaçsız amaçsız gülüyorum. E, Canberk'e texture pack yapmasını istedim. Ama açık değildi. E, ben de artık sonra dedim. Yani tabi öyle bir şey demedim de. Aç, açınca görür inşallah. Mesajımı görecek de zaten büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimalle. Mesajımı görecek. Şurada da adam var ama onu kesmeyeceğim. Boş verin gençler. E, sonra gideriz bakalım ona da. Aslında şuradaki tier suyu alıp direkt ona gideceğim. Yani oba. Heh. Tamam. Şöyle bir gidelim. Şu sarmaşıklardan bazen atlayamayabili... Aha, nerede lan? Heh. Şuradaki sarmaşıklardan bazen atlayamayabiliyorum gençler. Oba! <laughs> Ben neden böyle vuruyorum parkur yaparken hala anlamış değilim. Heyecanlı oluyor herhalde. Ee, bu arada Skyblock videosu da çekeceğim. Ee, arkadaşımla beraber. Bakalım onu da izleyip beğenirsiniz inşallah. Abo! <laughs> Diyorduk az kalsın. Neyse şuraya bakalım. İşimize yara yarayan şeyler çıkmadı pek. Ee, yine buradan işimize yarayan şeyler çıkmadı. Ee, neyse. Burada gizli bir tane chest vardı ama neredeydi hatırlayamayacağım. Ee, şunları atacağım. Ee, şunu şöyle koyayım. Şunu da şöyle. Tamam. Botkill şansımıza şey yaparsa e, belki şuradaki hacker değildir inşallah. Leather set. Geziniyor domuk domuk böyle salak salak. Ee, neyse chestlerden çıkarmamız bunları falan da iyi oldu. Şuradaki chest'e gideceğim yani yukarıda neredeydi ama tam bir fikrim yok. Ee, bu arada yeni skinim konum. Gördüğünüz gibi şöyle bir skinim var. Zaten başta görmüşsünüzdür. Hiç çıkarıp da gösteremeyeceğim. Tehlikeli bir yerdeyim. <laughs> Ya aslında tehlikeli değil de. Yani ne bileyim çıkarasım yok yani, üşendim diyeyim. Ee, şöyle bir gidelim. Bundan önce büyük ihtimalle Skyblock gelir. Ay Skyblock. Skyblock mu? Aynen. Ya hani işte adada gelişmeye falan çalışıyorsunuz ya, o işte be. Üf, anlayın. Nerede bu chest ya? Tam olarak yerini de bilmiyorum şimdi. Böyle salak salak geziniyorum buralarda. Ee, şöyle bir gideceğim bakalım biraz da ileri. Normalde adamı kesmeye gidecektim ama e, boş verin ya. Şöyle bir gideceğim. Şurada olabilir. Belki tabi. Şans eseri bulabiliriz. E, Canberk e, bu texture pack'in yapımcısı. Onun da kanalını aşağıdan bulabilirsiniz. Texture pack'in linkini de paylaşırım büyük ihtimalle. Canberk Pal Balkan. Palkan diyordum az kalsın. Canberk Balkan Pack. E, şurada chest gördüm. E, hemen gidip onu da alalım. Kafalık çıkarayım. E, ya <laughs> abi niye ben <laughs> olan şeye? Ben şu adamı keseceğim. Çok kaşındı ya. Oğlum gelmeyecekti sen. Ah! Niye vardım ben? İki tane de Gapple oldu işte ise iyi. Hop hop hop. Gapple hits. <laughs> Allah'ım ya. Bu arada bir yedideyim. Şu iki Goto'yu keselim bakalım. İki Goto. Ne haber? Senin daha demin baltan vardı acı, ne oldu? Ee, şöyle bir inelim bakalım. E, jitter mı yapsam acaba, ne yapsam bilemiyorum. Bak şimdi selamun aleyküm evlat deyip dalacağım. Selam. Adam iron kılıç yapmış. Anam hack. Oh. Hack değildi belki de. Bilmiyorum, çok fena daldı orada bana. Adam hala baltayı atmamış ya, akıl fakiri. Şu okları da atayım. Aa, deathmatch. Neyse. İnşallah yeneriz. İki tane de yapımız var. E, bence yeneceğiz. Aynen abi, bence yeneceğiz. Şunları atasım geldi ya nedense. Şunu yiyeyim de acıkmayayım. Kapışırken Allah kerim. Allah korusun. Adam böyle birden döndü. Makro muydu hack miydi tam olarak da bilmiyorum. Böyle çat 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 yaptı. Ee, bakalım. Aa, ben oraya bir şey attım. Dur dur, kafalımı al alayım. Nedense envanterimi böyle şey boşalttım. Yanlış anlamayın <laughs> gençler. Şey boşalttım. Allah'ım ya. Neyse. Bakalım. İnşallah oyunu kazanacağız. Bir tane gapple yiyeceğim adam durumu ise. E, iyiymiş. Ben de bir tane gapple yedim. Sorry bitch. Özür dilerim. Hmm, hadi bakalım. Hani nerede bizim oyunlar? Abi ok yemekten nefret ediyorum ya. Nerede o arkadaş? Aha, buraya doğru geliyor. Anam! Hadi. Katniss. Katniss atmak istiyorum. I want to be Katniss. Ne, ne diyorum lan? Oha, makro! Aa, Cici be. Uf, bir, bir vuruşa giderdim. Uf abi, adam efsane makro bastı. Şöyle pat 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 yaptı. Ölüyordum az kalsın ya. Of. Çok fena oldum he. Yenileceğim sandım. Neyse gençler, skinimi de göstereyim size. Ee, yanarken böyle uf, ateşli geceler. <laughs> Evet arkadaşlar, skinim de böyle. E, Canberk inşallah <laughs> peki yapar. E, bu arada Canberk'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Neyse, sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.